Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin oyuncularından Deniz Baysal ve Ezgi Şenler'den eğlenceli e, görüntüler geldi kamera arkasından. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. T R T bir'de yayınlanan Teşkilat dizisi herkes tarafından çok seviliyor. O yüzden kamera arkası da merak ediliyor. Diziyle ilgili her şey kanalımda, onuncu bölüme dair her şeyi, e, video görüntülerini ve ipuçlarını daha önceki videolarımda yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.